Gel, gel, gel.
Merhabalar efendim. Onur Atahan'ın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Güneşli bir günden hepinize sevgiler, selamlar efendim. Şöyle içeri doğru gidelim. Sabahın ilk saatlerinde balığıma hemen bir yem veriyorum. Şöyle balığıma doğru gidelim. Hasan kuşa bakıyor arkadaşlar. Ben de balığa bakıyorum. Hasan ee, kuşun yemini asla eksik etmez. Ben de balığın. Valla suyunu iki günden iki güne değiştiriyorum. Bak daha dün değiştirdim. Hemen altı siyah olmaya başlamış yani. Ve sabahleyin arkadaşlar e, dört tane falan veriyorum yani. Balığım çok aç gözlü. Asla doymuyor kendisi. Efsun ye yavrum. Ye yavrum. Hadi. Hadi yavrum. Ye yemini canım. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Ben aslında böyle bir büyük bir akvaryum istiyorum arkadaşlar. Ama e, şu anlık değil yani. Birkaç ay sonra almayı düşünüyorum böyle bir akvaryum. Şu balkonun köşesine koyacağım arkadaşlar. Ya akvaryum olması için böyle elektrikli motor falan alman lazım arkadaşlar. E, çünkü maalesef ölüyorlar. E, ama benim Efsun'um çok canlı arkadaşlar. Asla yerinde durmayan bir balık. E, Esmoş kahvaltı hazırlıyor. Umay da yeni uyandı. Tatlış tatlış halleri var, içeride duruyor. Kahvaltı şu balkonda yapalım dedik. E, çünkü hava çok sıcak. Balkonda böyle birazcık serin gibi arkadaşlar. Kahvaltımızı orada yapalım. E, sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor gününüz bacım? Anlatın kız. Kocanızla falan kavga ediyor musunuz yani? Ediyorsanız boşanıverin gitsin yani. Nedir? Yeto yani. Esma ne pişiriyorsun? Duymuyor ki Esma. Esma da melemen pişiriyor galiba. Anam şu su yıllardır şurada kız. Bunlar niye atmıyor şunu anam? Neyse biraz da Esma'ya bakalım arkadaşlar. Kahvaltı ne hazırlıyor? Kızım. Günaydın. Enerji. <coughs> Bu Umay şey yapsın diye arkadaşlar. Güler abla salmıştı bunu. Ben de iki tane var işte. Birini dolaba koyuyorum. Biri de duruyor yani. İkisini daha, daha doğrusu dolaba koyuyorum. Birisinin buzu erene kadar kullanıyor onu. Soğuk olması daha iyi oluyor. Dişlerine iyi geliyor arkadaşlar. Rahatlıyor Umay. Diş çıkartıyor ya. O da dişini rahatlatıyor yani.
Anam kızım. Türkiye güzeli, Türkiye.
Aa. Umay Türk, Türkiye güzeli diyorlar.
Şuna bak.
Öyle doğru mu? <laughs>
Ey, pamuk.
Umay arkadaşlar diyorsunuz sıcak giydiriyorsunuz. Çok sıcakta böyle giydirme diyorsunuz da.
Ev bazen çok soğuk oluyor. O yüzden giydirmek zorunda kalıyoruz yani.
Dün hemen pikniğe gittik.
Ama şunlar mesela incecik mesela. Şu da şey o kadar kalın değil.
Burnu kıkırdamış hemen.
Aynen hemen bir hastalanmış dün pikniğe gittik arkadaşlar. Umay, seviyor musun kızım o dişlerini öyle yapınca? Ha? Soğuk güzel oluyor mu sana? <laughs> Sisko.
Daha dün yıkadık.
Sisko. Bodalak.
Boynunun altına bak hele.
Kız dün Tuğban gelse şey yaptı. Dut yedirdi.
Hı.
Boyun altına hep yağladı dudu.
Aman.
Kız. Yavrum. Evladım.
Her yerde kamera çıkıyor arkadaşlar. Nereye bakacağım şaşırdım.
Omay.
Ömer.
Omay.
Omay diyen var. Humay diyen var.
Bak sen o dillerini ısırırım bak.
Hmm.
Bugün adresinize getirmek üzere yola çıktık, ne demek kız?
Getirecek demek işte. <laughs>
Dağıtım da biraz.
Hadi kalkın anam, kahvaltı yapalım hadi. Kızım. Hadi kalk kızım.
Öpücük belledi yine.
Hadi yemesin. <laughs> Yapma kız. Tüh. Çocuğu yavrum siz ne öreceğiniz.
Ne var Umay göklerde.
May göklerde ne var kızım? Biz şu avizesini bir değiştiremedik iyi. Ha, her şeyimiz tam bir avizemiz eksik.
Neyse abizim.
Vallahi evi bir görsen arkadaşlar. Bayram zamanı olduğu için her yer her yerde yani temizlik yapıyoruz. O yüzden bir şey olmadı yani, ev bir düzelemedi. Kız yapmayın şu çocuğu ya böyle. Çekilin ya. Uykusu var galiba bunun.
Omay kalk sana. Sana melemen yaptım kalk.
Yer vallahi. <laughs>
Gözbik,
Misafirimiz var.
Toysbig oh my.
gözbik. Ne?
Misafir.
Var mı? Kim geliyor kız? Çocuğumu döverek seviyorlar. Aa Umay ekranda sen varsın. <laughs> Yumoşumu döverek seviyorlar ya çocuğumu. Valla sinir oluyorum şu döverek sevmelerine. Çocuğa biraz narin davranın. <laughs> Dışarı çıktın gözlerini kamaştı senin. Gel de oturalım. Gel doğayla baş başa oturalım kızım. <laughs> Sen nasıl bir çocuksun ya? Ya sen nasıl bir çocuksun ya? Yemin ederim sen nasıl bir çocuksun ya? Ben seni nere, nere sokayım? Ben seni nasıl ısırsam, nasıl bir sevsem yani bu, bu tatlılığını. Anlatabiliyor muyum Umay? Canım benim, baby to. <laughs> Al al.
Ne diyorsun kız? Anam ne diyorsun? Çıktım anam çıktım. Ah. Alamayayım. Al evladım. Al yavrum. Hah. <laughs> Abo abo. Ben ne yapacağım arkadaşlar ya? Ben bu ben ne yapayım anam, şu saçımı, şu tipime, şu kılığıma, kıtığıma bakın kız. Ne öreyim anam ben? İş yok, güç yok. <laughs> Evde sıkılıyorum. Yani ben ne yapacağım? Nereye gideceğim? Sus kız, şurada iki kelam bir söz yapıyorum ya. Nedir Umay? Aslında işe ihtiyacım yoktu yani şey anlamda yani. E, ama işte evden gitmek istediğim için iş arıyorum aslında. Gerçekleri söyleyeyim. Asla yalan söylemeyeceğim. Hayır. No my. Onu yiyemezsin. Bak yerden çekirdek kabuğu topladı. Bak bak bak. Bir kız şunu. Kız ver. Neyse arkadaşlar ben Umay'ı elime alayım. Yoksa bu çocuk her şeyi şu an yiyecek yani. Öyle bir tip var bunun. Pişt, güzellik. <laughs> Sisko. Bu halin ne senin kız? Sofrayı serdik arkadaşlar. Birazdan Esmoş getirecek melemeni. Anam şu horoz zabağın danında nasıl yırtınıyor, ötüyor. Sus kız sen de. Ebe be. Ne ne abu ne? Ne demek istiyorsun sen? Bak bak ne kadar tehlikeli yere sonra gidiyor. Soframız da çok temiz ya. Bravo, wow. Abbas bak o çocuğu öyle tek elini. Bak sakın getir şuraya.
Daha neymiş ya?
Şey demek istiyor yani. <laughs> Seni seviyorum demek istiyor. <laughs> Carıca diyor Melisa. Sen, sen hani.
Bu ne demekmiş?
Bir tane şey var ya.
Şarkı.
Şarkı. <laughs> Abo. Bu balkon işte bu, bu şey iyi yarıyor yani. Yazın.
Sıcak oluyor içeriye.
Aynen ya, içerisi arkadaşlar çok sıcak oluyor cam mekan olduğu için. Biz de burada yiyoruz bazen arada.
Şeker söküp atalım vallahi.
Vallahi ya şunu ne ya bunlar zorlu kalabalık ot otlak yani.
Yo anne.
Hmm.
Canım istemem.
Esma çay şitiyse koy. Abbası diğer diğer tekini de çıkartıyor bunu. Sıcak, sıcak zaten çıkart.
Niye?
Hah. Kız spy. Kız spy abi iyi bir davranın kız.
Dur kız.
Sanki ko çocuğu koca çocuk gibi davranıyorsunuz anam siz.
Kokla ayağını kokla.
Çocuğuma bir peynir ver.
Da yiyor ya.
Ya Rabbi.
Babam yok mu? Yok. Neredeymiş?
Mevlüt'ün biri.
Ne?
Mevlüt. Artık şu bir ay arkadaşlar şu, şu doğal olur.
Ne yiyor?
Domates biber doğal olur. Peynir zaten doğal. May. Çok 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 çok.
He?
Süper salatalık vermeyin ya. Hemen yutuyor. Arkadaşlar çayımızı koyduk. Biz kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra görüşürüz efendim.
Şöyle otur şurada dur. Hoppala.
Umay. Yavrum. Efsunum. Çocuğa biraz...
Abu!
Abu. Kız.
Gidiyordu kafa kafa gidiyordu.
Abu sakın.
Hasan diyorlar.
Vallahi. Kimin? Ne oldu da?
Düştü ya. Köpek gibi şişmiş dün düştü.
Neyse efendim, bize afiyet olsun.
Sen ne yiyorsun? Peynir mi? Peynir mi?
Evet efendim, kahvaltımızı yaptıktan sonra mükemmel ellerimle kek yapıyorum. Hasan'ın futbol hocası gelecekmiş arkadaşlar. Ben yeni öğrendim. Esmagil yaprak sarmıştı geçen. Onları koyacaklar. Ben kek yapacağım. Ben kek yaparken siz de o sırada bana abone olmayı, like atmayı, güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın efendim. Arkadaşlar temizliğimiz bitti. Hasan hocası geldi futbol okuluna. Ee, oturuyoruz işte, Esma şey yapıyor. Kısır falan yaptı. Ben de kek yaptım arkadaşlar. Az önce gördünüz zaten. Onları hazırlarken birazcık <clears throat> Esmagil'i çekeyim. Hasan yavrum bozma çocuğum evladım. Ya bu Hasan niye böyle ya? Biz biz topluyoruz, Hasan bozuyor yani. Sen nasıl bir çocuksun ya? Sen nasıl bir insansın yani? O çoraplar niye öyle? O çoraplar niye o hale gelene kadar bastınız içeri? <laughs>
Ben belli baş.
Ortam bence kesme ya öyle. Kessene. Keki de ben yaptım da fırında biraz tutmuşuz arkadaşlar, şey olmuş.
Beni bozma.
Üstü yanmış gibi değil mi? İyi kızarmış ya. <laughs> Yanmış değil, orta kızarmış. Ee, yaprak haşladık. Ay pişirdik. Ee, mısır haşladık arkadaşlar. Hah. Ne oldu? <laughs> Az önce yukarıda düşmüş, ahırdayız. Arkadaşlar Hasan'ın hocası biraz seviyormuş böyle şeyleri de. Şeye geldik işte, ineklere falan bakmaya geldik.
İyi.
Ne kız? Kız şu süper. Bu çocuk niye böyle kellik yaparız ediyorsunuz benim kızımı siz ya? Benim çocuğumu.
Ben gidiyorum, benim çok işim var.
Ya Rabbim. May. Buralar sana göre değil kızım. Bu sıcak. <laughs> Nasıl bakıyor bana?
Burayı nasıl yıkamışsın Kazım?
Allah'ım ya Rabbim.
Şuna bak hele.
Vah.
Boşa alacağım para vermesi beş yüz lira.
Vallahi kendimiz yıkarık daha iyi. Dört maskara halı yıkıyor işte bizim.
Halı iyi olunca yıkaması da kolay oluyor.
Ama bu halılar incecik arkadaşlar, güzel oluyor yani, ince halı ya. Yarım siper güneş geçecek keşke kız şuraya kız. Anam neymişsiniz kız.
Ne diyor kız bu abi?
Yumaş. Yavrum evladım efsunum. Şu inekler sıcakta nasıl duruyor kız? Ben kafayı yerim.
Ne bileyim.
Yavrum siz ne arıyorsunuz burada? Geçesene içeriye Bulgar toh. Kız. Gel cip cip cip.
Canım kokuyor.
Ben Onur Atahan'ım, haddini bil. Sen kimsin de bana burun kıvırıyorsun? Allah'ın kezban ineği. Sıkı sen de. Sıcakta da da diyor. O bıcır bıcır kollarıyla.
Sana ne? Sen ne karışıyor?
Hadi gidelim kız. Çok sıcak oldu.
Abo Allah'ım. Neye odaklandı? Bir şey odaklandı mı?
Bir şey oldu. Hani bir şeye odaklanıyorum arkadaşlar. O orada orada şu an o bir şeyler düşünüyor yani.
Koşarak onun yanına gidiyor değil mi?
Ne düşünüyor bilmiyorum. Ama gel geldiler mi kızım?
Acaba yine, yine samanını yiyebilir miyim diye.
Yani kesin boğaz düşünüyor kesinlikle. Ne yiyorlar diye düşünüyor şu an. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Burada.
Susar az ortalık karışır.
Anam bunlar da Umay'ı görmedim hemen.
Oo.
Nasıl şey yapıyorlar hemen, ortalığı karıştırıyorlar.
Pek ağırlaştı bu da.
Hadi gidelim Umay.
Umay.
Umay burada Hasan.
Umay. Yakala abi saatim.
Cüneyt Hoca da içeride arkadaşlar. O çık çıkmıyor galiba kameralara.
Ne?
Kameralara çıkmıyor o.
Kim?
Cüneyt Hoca.
Çıkmam mı dedi?
Yo sormadım ki.
Çıkar mı? Niye çıkmadı?
Vallahi arkadaşlar mutfak var ya karıştı yani yine.
Nasıl yani? Aynen.
<laughs> Bayağı bir karışık. Şöyle hazırladıklarımızı bak göstereyim arkadaşlar.
Anlamadım ben.
Esma kısır yaptı. Ee, yaprak sarması. <laughs> Hocam bir selam verin gelin de. <laughs> Hiç utanacak şey yok sizde ama neyse.
Tamam haydi götürelim.
Yetiş.
Melisa. Melisa.
Kekin yüzü şey olmuş ya. Adı ne?
Melisa nerede?
Fırında fazla durmuş yani.
Gel.
Çay koyayım mı? Hayır.
Şunu Cüneyt Hoca'ya koyduk kafana göre.
Çay kaynamadı daha.
<laughs> Ne yani Cüneyt Hoca öldürecek bizi ayrı koydu.
Hayır.
Hangisi Cüneyt Hoca'nın?
Annem.
Bunun için mi çağırdın?
Ha.
Götürsene çay koydum.
Daha kaynadı mı? Çekti
Kendimi göstereyim mi artık?
Evet artık çıktınız hocam.
Ünlü oldun mu?
<laughs> Bugün izlersiniz kendinizi YouTube'da.
Ünlü oldum mu artık?
Bütün dolabı şey mutfağı biraz karıştırdık da.
Evet. <laughs> Biraz karışık hocam mutfak, kusura bakmayın.
Mutfak çok efsaneymiş ya.
<laughs>
Ben toplayacağım. Hani hiç, hiç iş yapmıyorum ya.
Evet, yatıyorsun K Y K'da anca yatıyorum, burada yatıyorum.
Ama orada hiç yapacak bir şey yok ki.
Hep story at, başka bir şey yok.
Ağlaması da öyle aslında hocam bu.
Ya.
Ayıp olmazsa bir tane sarma alabilir miyim?
Alın alın hocam alın. Zaten şey yapıyor, Esma getiriyor.
Ay sıcak bu.
He kız anam nasıl sıcak. Umay. Uyu yavrum evladım uyu kız.
Büyümüş, sallım sallım. İş mi sütü? Ee, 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 ee.
Hani bugün video bugün video atmayacağım mı?
Gülme kırdım tuttu bugün. Atacağım da şimdi.
Ya video bir, birimiz bir önce birimiz bir sonra atın ya, izlenmiyoruz ya.
Mutfağı birbirine kattık ya Cüneyt Hoca.
İzlenme niye düştü ben anlamadım ki.
Cüneyt Hoca mutfağı da çarpılır diyor, ona gülüşüyor.
Efsaneymiş diyor.
Ama ne var sanki?
Be.
Esma şey yaptı gibi, kısır yaptı gibi birbirine kattı.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyor.
<laughs> Hocam siz de açarsınız artık.
YouTube'da bana açalım.
Aynen. <laughs> Çocukları şey yaparsınız, çekersiniz.
Bak öyle çok şey çeken var ya.
Vay uyar.
Arkadaşlar yedik, sıra kahveye.
Çay işte.
<laughs> Aynen. Anam nasıl karışık bugün de mutfakta. Şu kuşu çıkart kız, vallahi yıldım.
Mango mango.
Mango ne kız? Çocuğa siz niye mango diyorsunuz?
Mango bir yerde bir şey olmuştu mango ile alakalı mangoyla.
Hasan şeye, şey resim çizmiş. Hasan aman orada mango. Hasan da ona mango şeysi çizmiş. Şeysi.
Tamam götürün.
Öyle mango olarak kaldı.
Bize gösterelim şey kahveyi. Dur. Okey canım.
Vay gülüm
Tirane.
Ben daha buralar.
Ne olur balkonda olur benim evim.
He. Sen gittin mi o tarafa?
Hı?
Gittin mi o tarafa?
Yok. A- Adana'ya gittim ben.
Ne diyor?
Horoz dövüşüne de öyle balkonda evim olmuştu.
He, bizim orası. İyi, horoz dövüş seviyor ha.
Çok severim hocam. At yarışını, horoz dövüşünü çok severim. Hatta Rauf'um var.
Arkadaşlar Cüneyt Hoca gidiyor. Ayağına sağlık hocam. Tekrar bekleriz.
Her şey teşekkür ederim.
Rica ederim.
Emeğine sağlık. Vallahi hem karnımızı doyurduk bedavaya.
Afiyet olsun. <laughs> Yok hocam estağfurullah.
Hem sohbet ettik.
Her zaman gelebilirsiniz.
Hem ünlü olduk.
Hocam bayağı iyi ha motorunuzda.
Yok ya, motor biraz şey işi.
<laughs> Hayır tabii ki de çok güzel.
Gariban işi bu. Gariban motor. Değil mi Hasan?
Ne, ne olarak geçiyor hocam bunun ismi?
R S iki yüz.
R S iki yüz müymüş neymiş arkadaşlar ben bilmiyorum da.
Hadi görüşürüz tekrardan.
Görüşürüz hocam, dikkat edin kendinize.
Kendine bak. Tamam, görüşürüz.
<laughs>
İsmail görüşürüz. İsmail görüşürüz. Asıl baba.
Ben şey zannettim bunu, Suzuki.
Neyi?
Suzuki.
İyi, nasıl sıcak anam. Dışarı asla çıkılmaz arkadaşlar. Dediğim gibi ikindin falan çıkılır dışarı yani. Şu an no.
İyi bakışlar.
Görüşürüz efendim. <laughs> Değil mi?
Tamam.
Vardı gül ağacı şimdi. Ama Kırgaya.
Şimdi Aksaray'a, şimdi gider Aksaray'a.
Hemen gidiyor herhalde. on beş dakikada gidiyor.
Vallahi.
Ne? Bana çağır beni ben evden.
Can dostlarım bu sıcakta çıkma.
Tamam mı? Ha?
Kavanozun sıcak neyim geçer de valla.
Vallahi. Haydi. Neyse efendim, videomu kapatayım. Kız bana ne oluyor kız? Vallahi bak önceden sınav sitesi var diye halim yoktu. E şimdi ne, ne bahane var Onurcuğum ha? Sen nesin ya? Sen kimsin ya bu? Bu ezikliğin ne olacak senin? Ya sabah kalkıyorum arkadaşlar. Hani yemin ederim hani yataktan kalkasım yok yani. Kız sanki altı çocuğuyla orta kalmış dul karılar gibiyim de be yarabbim. Hiçbir şey yapasım yok ya. Öyle hissediyorum galiba <laughs> kendimi. Bir şey yapasım yok yani. Bir şey e, için çabalamıyorum yani. Ve YouTube için bir şeyler yapacağımı söyledim ama hani nerede? Ne yapıyorsun Onur Atahan? Bir, bir, bir şeyin yok yani senin YouTube için. Bir vasfın yok yani. Bir şey yok. Bir şey yapmadım yani arkadaşlar şu anlık. Neyse, kendime geleceğim. İnanıyorum buna. Şöyle kendime göstereyim yüzü. Kapanışımı yapayım arkadaşlar. Bu arada e, dün videoyu ben şey yapmayı unutmuşum ya. E, editlemeyi unutmuştum. Hasan dün çok sinirlendi arkadaşlar halı yıkarken. E, Esma bir şey söylemişti. E, alt kattan bir şey getir diye söylemişti. Onun da üzeri batmış yani. Hasan da yani bazen küfür ediyor. Yalan söylemeyeceğim. Doğruları söyleyeceğim. Hani ben uyarıyoruz kaç defa işte yapma bunu falan filan diye. Orada küfür etmiş. Yani ben onu silmeyi unuttum. Kusura bakmayın, özür diliyorum sizden. Ee, Hasan normalde öyle bir çocuk değil. Hani böyle küfürbaz falan filan değil ama işte arkadaş çevresi şuydu buydu maalesef çocuklarımızı etkiliyor yani. Ee, aklayamıyoruz yani çocuklarımızı. İlla ki bir yerden bir şey öğrenip uyguluyor. Evet diyorsunuz işte Onur sana iyi davranmıyor falan filan. Hani ben elimden geldiğince en güzel şekilde söylüyorum işte Hasan'cığım şunu yapma lütfen rica ediyorum, uyarıyorum ama anlıyor bazen, bazen anlamıyor ama ileride anlayacağını düşünüyorum. Ee, maalesef yeni nesil telefon, tableti oynaya oynaya çok sinirli bir hale gelmiş. Ee, mesela silah oyunları oynayan çocuklar daha çok sinirli ol- oluyorlar. Ondan sonra sürekli telefon karşısında, ekran karşısında olan çocuklar da maalesef çok sinirli oluyorlar.
Ben o yüzden herkesi anlıyorum. Bir şey de söylemiyorum. Elimizden geldiğince en güzel bir şekilde Hasan'ı eğitmeye çalışıyoruz ama maalesef bazen bazı şeyleri e, olmuyor. Ama Hasan'ı seviyorum yani. Hasan'ın öyle büyük bir saygısızlığını görmedim bana karşı arkadaşlar. İşte arada insanız yani, hepimiz de sinirlenebiliyoruz. Ama Hasan yani kalbinin merhametliğini, iyi niyetini ben biliyorum. O yüzden şey yapmayın yani, sizden rica ediyorum lütfen. Ee, bazen olabiliyor. Evet orada güldük ama işte ne yapayım yani, yoruldum artık. Bünyem de yoruldu, anladınız mı? Bir şey için bir şey yapmak istemiyorum yani. Doğru yolu sö- gösteriyorum. Yani uygularsa uygular, uygulamazsa yapacak bir şey yok. Ne yapayım ben yani. Söyleyeceklerim bu kadar efendim. Kendinize çok çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmadan, like atmadan, güzel güzel yorumlar yazmadan geçmeyelim. Bu arada hala bir dört bin dokuz yüz yani bir dört bin, e, ay pardon beş bin olamadık. beş bin olsak da bir beş bin pastası kessek yani. İstiyorum ben şahsen beş bin pastası kesmek. Ay kız konuşamadım ana. <laughs> Kendinize dikkat edin efendim. Evinizi, barkınızı yun, yıkayın, koyun. Misafirleri gelecek yani bayramdan sonra biliyorsunuz ya, bir teşvişler gelecekler, böyle bir halıyı neyim kaldıracaklar, koltuğu falan böyle altına falan sokacaklar kirli mi pasaklı mı diye. Ben biliyorum yani, ben bu insanları biliyorum yani. O yüzden evinizi barkınızı bir temizleyin bacım, tamam? Hadi sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, dikkat edin kendinize efendim. Hoşçakalın.